Şimdi geldik kein, nicht, doch, nein ile cümle olumsuzlaştırma. Sadece bunlarla mı olumsuzlaştırır? Hayır. Sıfatlarla da oluşturabilirsiniz, zaman zarfları da oluşturabilirsiniz. Onlar daha ilerleyen konular. Ama şu aşamada tekrar ediyorum, bu sadece A bir değil. Bu şu an ekranda gördüğünüz A iki B bir arası bir şey. Bir cümle olumsuzlaştırılırken teknik olarak, bakın teknik olarak Türkçe'de de aynıdır. İki çeşit cümle vardır. Aslında üç çeşit, yani iki çeşit cümle kurulur. İsim cümlesi, fiil cümlesi. Fiil cümlesi M M A olumsuzluk ekiyle, isim cümlesi değil ile oluşturulur. Ben Ozan değilim. İsim cümlesi. Ali doktor değildir. Ahmet bugün gelmiyor. M M A ve isim cümlesi de değildir. İşte burada teknik olaraktan nicht ve kein bunları kapsıyor. Kein değildir'i nicht M M A'yı kapsıyor. Ama tek tek göreceğiz zaten kein ve nicht kısmındayken, özellikle nicht kısmı, nicht gezgindir. Nein ve doch ise ek cümlelerdir. Yani ek olumsuzlama kısmıdır. Şimdi öncelikle kein kısmına geldik. Şimdi biz bu kein kısmını nerede görmüştük? Artikeller kısmında görmüştük. O zaman kein bir artikeldir. E, artikelse bir cümle olumsuzlaşacaksa neye ihtiyacımız var? İsmi olum ihtiyacımız var. Ne demiştim? İsim cümlesi değildir de olur. Kein değildir aslında. Bu arkadaşı biz nerede görmüştük? Der, die, das, ein, eine, kein, keine da görmüştük. Dipnot, kein grubunu anlatırken hep şunu söylemiştim. Demiştim ki ein'ın başına K harfi koyduğunuzda ortaya çıkıyor zaten. Bu yüzden de ein var ise kein olur. Artikel olduğu için bir cümle olumsuzlaştıracaksa, özellikle isim cümlesi ise bu arkadaş veya isim üzerinden cümleyi olumsuzlaştıracaksak kein'i kullanıyoruz. Der grubunda ne yapıyorduk? Kein. Der Mann, ein Mann, kein Mann. Die grubunda ne yapıyorduk? Die Frau, eine Frau, keine Frau. Das grubunda ne yapıyorduk? Das Kind, ein Kind, kein Kind. Die çoğul grubunda ne yapıyorduk? Die Bücher, keine Bücher direkt geçiyorduk. Aynısı yoktur demiştik. Kein Mann ist hier. Hiç adam buradadır. Bak, Türkçe'ye çevirdiğimizde burada hiç adam yoktur. Ama gramer açısından çevirdiğimizde hiç adam buradadır. Şimdi burada hiçlik var aslında. Bir şey hiçlikse zaten olumsuzdur. Yapıca, anlamca olumsuzluk mevzusu. Bu yüzden kein Mann ist hier'yi genellikle ama genellikle biz Türkçe çevirdiğimizde burada hiç adam yok diye çeviriyoruz. Öyle bir şey yok. Hiç adam buradadır diye çevireceğiz ki akuzatif ve datif kısmına geçtiğimizde aradaki farklar olsun. Keine Frau spricht Deutsch. Hiç kadın Almanca konuşur. Ya da Almanca hiçbir kadın konuşmaz gibi düşünüyorsunuz. Ama burada hiç kadın Almanca konuşur. Hiç kadın. Unutma, biz ismi olumsuzlaştırıyoruz kein grubuyla. Bu yüzden ismin önünde hiç getiriyoruz. Cümlede değil.
Kein Kind spielt draußen. Hiç çocuk dışarıda oynuyor. Keine Bücher sind auf dem Tisch. Hiç kitap masadadır. Hiç kitaplar masadadır. Masada hiç kitaplar var gibi. Burada var olabilmesi için es gibt olması lazım. Ama biz Türkçe çevirimi yapıyoruz. Masada hiç kitap yok diyoruz. E, es gibt bağlantısı yok ki burada. Öyle bir kalıp yok. Burada ne var? Hiçbir şey. Burada özne yüklem yani sein fiili var. Bir de prepozisyon var. Arkasından datif gelmiş. E, es gibt diye bağlaç. Ama Türkçe'de sen es gibt varmış gibi çeviriyorsun. Var ya da yok diyorsun. Burada çeviri yaptığın zaman keine Bücher sind auf dem Tisch. Hiç kitaplar masadadır. Hiç kitap da demiyorum bak. Hiç kitaplar diyoruz. Çünkü çoğul değil, şey tekil değil karışmaması lazım. Atıyorum ki burada keine Frau dedi. Burada da atıyorum ki keine Frauen olsun. Hiç kadınlar. Şimdi Türkçe'ye çevirdiğinde hiç kadın mas şey Almanca konuşur. Hiç kadınlar demiyorsun. Yine hiç kadın diyorsun. Ama iki tarafı da hiç kadın olarak çevirdiğin için kafanda cümlede iki taraf tekilleşiyor. Ama bu arkadaşı sen nominatiften çıkartıp akuzatife getirdiğinde amenna e, datife getir. Datifte tekil değil der oluyor. O zaman o keine Frau olacak. Ama çoğul değilse keinen Frauen olacak. Ne? N takısı artı isim uygunsa N takısı alacak. Bu yüzden ikisini birleştirme. Türkçe'ye çevirmek zorunda. Bak anlam açısından Türkçe'de kafanda bir yerde otursun. Ama dil bilgisinde yapı açısından bozma. Anlam arama. Yapıya odaklan. Hiç kitaplar. Kitaplar burada çoğul görüyorsun bu kadar. Hiç kitaplar masanın üzerindedir. Geldik. Diyor ki belirsiz artikel yani kein grubu ne zaman kullanırsın diyor. Öncelikle diyor bir cümlede ein, ein, aynı var ise kein, kein ile olumsuzlaştırır. Biz de demiştik ein varsa kein da vardır. Ich habe ein Auto. Benim bir arabam var. Ich habe kein Auto. Benim hiç arabam var. Olumsuzlaştırdık cümleyi. Sie hat eine Katze. O bir kediye sahip. Sie hat keine Katze. O hiç kediye sahip. Zaten cümlenin detayına indiğinde hiçlik olumsuzluğu veriyor zaten. Er kauft ein Buch. O bir kitap satın alıyor. Er kauft kein Buch. O hiç kitap satın alıyor. E gördük ein varsa kein var. Aynı varsa keine var. Ein varsa kein var hesabı. Geldik. Artikelsiz sayılamayan türemiş isimlerin soyu. Genellikle sayılamayanları İngilizce'de bilenler de bilir. Say, şeyler, nasıl sıvılar, işte soyut kavramlar. Ama bunları ölçebilecek durumumuz var. Atıyorum ki para da sayılamaz. Çok mantıklı gelebil çok mantıklı gelmiyor. Atıyorum diyorsun nasıl sayılmıyor hocam yüz lira iki yüz lira. Para bir soyut kavramdır. Anladın mı? Hani ticarette kullandığımız, değiş tokuşta kullandığımız bir bestedir. Zaten sabit bir şey olsa işte dolar, euro diye bir şey olmaz. Farklılık olmaz. Tek bir şey olur. Ama bunu ölçümlendirmek, rahatlattırmak için kullanıyoruz. Anladın mı? Sabit bir şey olmadığı için. Örneğin ich trinke Kaffee. İsmin önünde ne var? Artikel yok. Ben kahve içiyorum.
Ich trinke. Normalde Kaffee içecekler demiştik der grubudur. E baktık ismin önünde herhangi bir şekilde artikel yok. O zaman bu arkadaş olumsuz yap, burada akuzatif durumunda belirtiyoruz çünkü içtiğimiz şeyi belirtiyoruz. Olumsuz yaparken ich trinke keinen Kaffee. Ben kahve içmiyorum. Der grubu olduğu için akuzatifte den'e dönüştüğü için kein, keinen Kaffee. Wir haben Zeit. Zaman, zaman sayılamaz. Ölçeklendirilebilir ama sayılamaz. Soyut bir kavramdır. Biz sadece para gibi bir kolaylaştırma adına bir kriter belirlemişiz. Bir sınırlama belirtmişiz. İşimiz basitleşsin diye. Ama zaman soyut bir kavramdır. Wir haben Zeit. Bizim zamanımız var. Wir haben keine Zeit. Çünkü Zeit die grubudur. Die Zeit. Die olduğu için eine Zeit, keine Zeit şeklinde. Bizim zamanımız yok. Bizim hiç zamanımız var. Er hat Hunger. Açlık bir histir. His sayılmaz. Er hat Hunger. Ama der grubudur. Neden? R ile bitiyor. Er hat keinen Hunger. O hiç açtır. O hiç açlık duygusuna sahip. Sie macht Musik. O müzik yapıyor. Müzik bir soyut kavramdır. Müzik, resim soyut kavramdır. Bu yüzden de diyor ki sie macht keine Musik. Neden? Musik die grubudur. Die Musik, eine Musik, keine Musik. O hiç müzik yapıyor. Sayılamayanlar, die grupların, şey sayılamayanlar kein grubuyla olumsuzlaştırılıyor. Önünde artikel olmayanlar, biraz önce sayılamayanlarda ya da genel anlamıyla kullanılanlarda. Atıyorum ki süt sev, atıyorum ki kahve seviyorum ben. Dediğim dakika şimdi şöyle bir şey. Kahvenin önünde artikel kullanmasam artık burada ne oluyor? Ben kahvenin bütün türlerinden. Türk kahvesi, Nescafe, Arabica böyle türlerin hepsinin anlamına geliyor. Ama ben atıyorum ki der Kaffee dediğim dakika ya da atıyorum ki den Kaffee dediğim dakika belirli bir artikel kullandığımda masada bir kahve var. Kahveyi seviyorum. Ya da biraz önce bahsettiğim kahveyi seviyorumdur. Belirli bir kahveden bahsediyorumdur. Artikeli kaldırdığın zaman genel anlam alır. Ki bunları biz akuzatif, datif ve prepozisyonlarda gördüğümüzde söylerdik. Sie, ich habe Geld, param var. Şimdi bu para genel bir anlamda paralar için sayılamıyordu ama önünde artikel yoksa şu şekilde de değerlendirilebiliyor. Bu paranın adını unuttum her türünden bahsediyor. Kanka param var ya sıkıntı etme. Euro da var, dolar da var, sent de var. Yani bu olayı çözebilecek ya da ihtiyaç duyulacak şeye sahibim anlamına geliyor. Ama bunun için herhangi bir şekilde Türk parası, dolar, eurodan bahsetmiyor. Paranın genelden bahsediyor. Yani bunu ödeyebilecek güce sahibim. İkincisi zaten para sayılamıyor. Ama bu arkadaş das Geld yani kein Geld. Olumsuz yaparken. Sie hat Lust. Onun isteği var. Nedir bu arkadaşım? İstek. Çeşitlendirilebilir. Atıyorum ki nasıl diyeyim ben sana? Şarkı isteği gibi düşünün. İstek Türk sanat musikisi de olabilir. Atıyorum ki pop arabesk de olabilir. Bu istek yönlü, anladın mı? Geniş bir şey. Düşünsene siz sahnedesiniz bir diyor ki isteği var. Kafada ilk soru şu: acaba ne isteyecek?
Hiçbir şekilde şeyin yok böyle bir sınırın yok. Bütün geneli kapsadığı için tedirginsin. Ta ki işte peçetedeki şarkı sana gelene kadar. Bu yüzden de ne diyorsun? Genel olarak da kullanabilirsiniz. Ama istek de soyut olduğu için zaten artikel kullanılmıyor. Sie hat Lust. Sie hat keine Lust. Çünkü die Lust olduğu için. Ha, bunun önünde diyelim ki bunların önünde sayılamayanların önünde ne demiştim? Artikelleri yazılır ise o zaman belirli bir istek, belirli bir paradan bahsediyoruz. Atıyorum ich habe das Geld. Param var. O paraya sahibim. Atıyorum ki bu iş için on milyon lazım. O paraya sahibim. Burada artikeli kullandığı zaman belirli bir paradan bahsediyorsun. Die Lust dediğin dakika bak. Die Lust dediğin dakika bir konu var. Atıyorum ki işte atıyorum ki dağcılık yapacağız. Zirveye tırmanacağız. Bunun bir istek olduğunu, işte şöyle bir şey olduğunu o isteği açıyorum ve diyorum ki sie hat die Lust. O, o isteğe sahip. O isteği var. O, onda var yani. Bahsettiğin o istek onda var. Belirli istekten bahsediyorsun. Es gibt Milch im Kühlschrank. Buzdolabında süt var. Bak yine burada bir sıvıdan bahsediyoruz. Sıvılar sayılamaz. Ama ölçeklendirilebilir. İş gündelik hayatta kullanılsın diye. Hani işimizi rahatlatsın diye. Açarım ki ben bunu bir fincan, bir karton olaraktan belirliyorum. İşin basitesi ölçeklendirilebilsin diye sıvılar. Ama burada buzdolabında süt var. Genel anlamda da kullanabilir. İnek sütü, koyun sütü, keçi sütü, bilmem ne sütü, at sütü, süt olarak da genel anlamda da kullanabilirsin. Ama belirli bir sütten bahsetmek istiyorsan atıyorum ki dün süt aldım. Gören var mı? Süt, die Milch im Kühlschrank. Süt buzdolabında. Bahsettiğin süt buzdolabında oluyor. Geldik nicht grubuna. Nicht de diyor ki kein dışında kalanları ben olumsuzlaştırırım. Ne demiştik? O doktor değildir gibi, o hasta değildir gibi isim cümlelerinde biz değildir de yapıyorduk. Kein buna tekabül ediyordu. Ve bunun için de isme ihtiyaç vardı. Hep isimle. Çünkü bu bir artikel. Nicht ise diyor ki ben artikel değilim. Ben cümlede olumsuzluk yaratarım. Ve bu olumsuzluğu B M A olarak oluşturuyorum. Gelmiyorum, sevmiyorum, almıyorum şeklinde. Yapma şeklinde. Bu yüzden de diyor ki geriye kalanların hepsi bende. Nedir örneğin diyor? Sıfatları olumsuz yaparken. E, sıfatlar isim olmadığı için tabii ki nicht kullanılacak. Das Wetter ist nicht schön. Hava güzel değil. Das Wetter ist schön. Hava güzeldir. Das Wetter ist nicht schön. Hava güzel değildir. Buradaki güzel olmayan ist kısmını sıfatı olumsuzladı. Bak dikkat, isim değil. İsim olmuş olsaydı kein yapacaktık. İsim cümlesi gibidir ama sıfat olduğu için artikel. Bak sıfat olduğu için artikel kullanılmıyor. Bu yüzden nicht bu görevi üstleniyor. Er ist nicht müde. O yorgun değil. Diese Aufgabe ist nicht einfach. Bu görev kolay değil. Bak burada ne var? İşaret sıfatı.
Bugün de söylemiştik. Diese Aufgabe. Die Aufgabe görev. Ama önünde dikkat artikel yok. Beşinci artikel grubumuz var burada. Sıfatlar. Die Aufgabe, eine Aufgabe, keine Aufgabe, meine Aufgabe, diese Aufgabe. Neden? İşaret sıfatı. Şunu söylemiştik. Beşinci artikel grubu için demiştik ki sıfat tek başına kalır ise sıfat çekimleri konusunda önünde artikellerden herhangi biri yok ise artikel görevi üstlenir. E biraz önce bunu bir şeyde de görmüştük. Adını unuttum. Neydi onun ismi? E, iyelik zamirlerinde de gördük. E, die grubu olduğu için this, e, diese Aufgabe. Bu da yeri gelmişken göstereyim. Diese Aufgabe ist nicht einfach. Bu görev kolay değil. Bak Türkçe'ye çevirdi zaten bu görev kolay değil. Kolay değil. Normalde değili biz nerede kullanmıştık? Kein grubunda. Ama burada isim değil sıfat olduğu için kein olamıyor. Çünkü kein bir artikel. Artikel olduğu için isme ihtiyaç var. Zaten küçük yazılıyor. Bu yüzden nicht. Fiilleri olumsuz yaparken nicht kullanıyoruz. Ich arbeite nicht. Ben çalışmıyorum. Er schläft nicht. O uyumuyor. Wir gehen nicht ins Kino. Biz sinemaya gitmiyoruz. Dikkat, fiilden sonra kullanılıyor. Ama ben bunu modal verb'lerle kullandığımda, daha doğrusu yardımcı fiillerle kullandığımda, modal verb'lerdeyken anlatan, yardımcı fiillerdeyken ne demiştik modal verb'ler kısmındayken? Modal verb kullandığında, yardımcı fiil kullandığında ana fiil cümlenin sonunda, bak cümlenin, her türlü cümleden bahsediyoruz. Olumlu, olumsuz soru cümlesi. Cümlenin sonunda olacak. E şimdi normal şartlarda bütün bir cümleyi, bak bütün bir cümleyi olumsuz yapmak için nicht'i cümlenin sonuna atarız. Ama burada yardımcı fiilin özelliği neydi? Ana fiili cümlenin sonunda infinitif olarak atıyordu. Bu yüzden de nicht'in gidebileceği yer en sondaki fiilin önüdür. Sie will nicht kommen. O gelmek istemiyor. Belirli bir kelime veya kelime grubunu olumsuz yaparken genellikle bağlaçlar grubundan bahsediyoruz. Ich trinke nicht Kaffee, sondern Tee. Şimdi Kaffee, bak dikkat. İsim. Normalde ne yapmıştık? Keinen diyorduk. Ama burada nicht sondern kalıbı var. Ben kahve değil çayı içiyorum. Burada var ettiğim şey aslında bu. Ben kahve içmiyorum. Öbür tarafta neydi? Ben kahveyi içmiyorumdu. Burada bak dikkat. Nicht sondern özel bir kalıp. Arada zaten virgül varsa, bakın arada virgül varsa bağlaçtan şüpheli. Tamam mı? Nicht Kaffee sondern Tee. Kahve değil, aksine çay içiyorum. Kahve değil, aksine çay içiyorum. Bu bir kalıp. Er arbeitet nicht hier, sondern in Berlin.
Burada değil, Berlin'de. Aksine Berlin'de çalışıyor. Burada değil, aksine Berlin'de çalışıyor. Yarın değil, diğer gün. Übermorgen, yarından sonraki gün, ertesi gün. Ertesi gün geliyor. Kommt. Okay? Bu bir kalıp. Nicht sondern kalıbı. Bağlaçlarda da göreceğiz. İsmi belirli artikel veya sahiplik zamiriyle kullanırken. Şimdi gördük burada. Diyor ki adam artikel veya sahiplik zamiri varken diyor isimlerin önünde nicht kullanırsın. O zaman olayımız şu. Normalde isimde demiştik hiç artikeli yoksa veya ismin önünde ein, aynı varsa kein'i kullanıyoruz değil mi? Bak ein, aynı varsa veya hiçbir şey yoksa ismin önünde kein grubunu getiriyoruz. E bakıyorum das ist mein Auto. İsmin önüne bakıyorum mein var. Sadece ein olduğu zaman veya hiçbir şey olmadığı zaman kein getiriyordu. Ama burada başka bir şey olduğu için mein olduğu için nicht getiriyorum. Nicht mein. Aslında isim gibi düşünmeyin. Nicht mein'ı sanki olumsuz yapıyormuş gibi düşünün. Nicht mein Auto. Bu benim arabam değil. Sie ist nicht meine Schwester. O benim kız kardeşim değil. Er hat nicht das Buch gelesen. Bak das. Ne demiştim? Ein varsa kein vardır. Burada ein kullanılmadığı için artikel olaraktan kein'i kullanamıyoruz. İsmi de yalnız bırakmıyor. Yalın da kullanmıyor. Artikelsiz de kullansa yapıyorduk. E burada artikel var. Ama beni ilgilendiren tek bir artikel. Ein ve aynı olursa kein olurdu. E burada başkası olduğu için artikel olsa da nicht yapıyor. Bu yüzden nicht sadece das mein kısmına odaklanır. İsmi değil. Er hat nicht das Buch gelesen. O kitabı okumadı. Cümlenin tamamını olumsuz yaparken ne demiştik? Bir cümleyi komple olumsuz yapmak istiyorsan cümlenin sonuna getiriyorsun. Ich mag das nicht. Ben bunu sevmiyorum. Er versteht das nicht. O bunu anlamıyor. Sie kommt heute nicht. O bugün gelmiyor. Okay? Zaten nicht'in dediğim gibi cümle içerisinde seferidir yani. Neyin önüne gelirse, neyin arkasına gelirse gibi düşünün. Onu olumsuz yapar. Detaylarını zaten short olarak ya da kısa bir video olarak YouTube videosunu açacağız. Bir de nicht ile emir cümleleri. Geh, gel demek. Geh nicht, gel, şey git, gitme demek. Geh, gel, git. Geh nicht, gitme. İmperatifleri zaten göreceğiz. O kısaltmaları göreceğiz. Geh nicht, gitme. Zaten Türkçe'de yapıyoruz. Bak ne demiştim? Fiiller olumsuzluk yapılırken nasıl yapıyorduk? M M A getiriyorduk. Gitme. O zaman nicht'e ihtiyacımız var zaten. Mach das nicht. Mach das, bunu yap. Mach das nicht, bunu yapma. Sprecht so laut, yüksek sesle konuş. Sprecht nicht so laut, yüksek sesle konuşmayın. Nicht ile zaman ve yer zarflarını olumsuz yapma. Zaten ein, aynı olan isim veya hiç artikel olmayan isimler dışında her şey nicht ile yapılıyordu. Ich komme nicht heute, sondern morgen. Ne demiştik? Nicht sondern kalıbı. Ya bugün değil, yarın geliyorum. Er wohnt nicht in Deutschland. Bak isim var.
İsim neydi? Kein'di ama ismin önüne bakıyorum in var. In prepozisyonu var. İsmin önünde sadece ein ein olursa kein kullanılır. Başka bir şey girdiği dakika nicht alır devreye. Nicht in Deutschland. O Almanya'da yaşamıyor. Wir fahren nicht oft nach Berlin. Biz Berlin'e sık sık gitmiyoruz. Nicht oft nach Berlin. Sık sık Berlin'e. Geldik bir sonraki olumsuzlama. Bu da ja nein Fragen. Hep diyoruz ya ja nein. İngilizce'deki yes no question. Burada nein soru cümlelerinde genellikle evet hayır cümlelerindeki olumsuzdur nein. Birincisi bir soruya olumsuz yanıt vermek için kullanılır. Magst du Kaffee? Bunun için ne demiştik? Özne ile yüklem yer değiştirdiği dakika ja nein Fragen olur. Burada da magst du. Bak normalde du magst Kaffee. Sen kahveyi seversin. Magst du Kaffee? Kahve sever misin? Nein. Ich mag keinen Kaffee. Peki neden keinen dedik? Çünkü bak dikkat. İsim var, ismin önünde artikel yok. Artikel yoksa nasıl yapacaktık? Kein grubuyla. Belirtme durumu olduğu için akuzatif olacak. Der grubu olduğu için keinen Kaffee. Şimdi bunu da size bir kısa daha göstereceğim. Nein, virgül, ich mag keinen Kaffee. Bist du Lehrer? Du bist Lehrer. Sen öğretmensin. Özne yüklemi yer değiştir. Ja, nein. Bist du Lehrer? Sen öğretmen misin? Dikkat, ismin önünde artikel yok. Nein, ich bin kein Lehrer. Der Lehrer olduğu için der Lehrer, ein Lehrer, kein Lehrer şeklinde. Kein Lehrer. Hayır, ben öğretmen değilim. Değilim bak ismin önünde. Kommst du heute mit? Du kommst heute mit. Sen bugün benimle geliyorsun. Kommst du heute mit? Bugün bizimle geliyor musun? Nein, ich habe keine Zeit. Die Zeit olduğu için keine Zeit. Zamanım yok. Diyelim ki cümle geldi karşınıza. Yazılı sınavda orada burada. Uzun cümle istemediği süre zarfında. Ya arkadaş kein mı kullanacağım, keinen mı kullanacağım, acaba kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum diye kafa giderse yapman gereken çok basit bir şey var. Cümleyi basit halde kur. Ondan sonra nicht'i yapıştır. Bak ondan sonra nicht'i yapıştır. Hemen geliyorum. Nedir bu? Şimdi aslında biz bunu İngilizce bilenler için söylüyorum. Basitti. Atıyorum. Do you want to come with me? Yes, I do. No, I don't şeklinde. Aynısını burada da yapıyoruz. Magst du Kaffee? Kahve sever misin? Abi biliyorum ki devamı gelmeyecek. Zaten beni ilgilendiren kısım özne yüklem değil miydi? Almanca'da temel cümle nasıl oluşuyordu? Özne yüklem. Du dediğine göre sen ich mag, ich mag nicht. Ich mag nicht cümleyi kurdum. Fiilde bıraktım. Nicht dedim, konuyu kapattım. Nein, ich mag nicht, nicht. Hiç umurumda değil devamı. Keinen Kaffee o bu değil. Zaten gündelik hayatta sadece nein deseniz de yetiyor konuşmada. Magst du Kaffee? Nein. Danke. Bu. Hatta kafa sallasanız elinde hayır deseniz bile yetiyor ama yazılı olaraktan bahsediyorum ya da konuşma işte, e, testine girdiniz ya da bu şekilde Kafanız karışmasın diye ne yapıyoruz? Magst du? Basit bir cümle Almanca'da nasıl kuruluyor? Özne yüklem. Ich mag bitti. Ondan sonra nicht'i gönder gitsin. Ich mag nicht. Bist du Lehrer? Ich bin nicht. Ben değilim. Kommst du heute mit? Ich kommst ya da şöyle nicht değil, tamam mı direkt? Nein. Ich habe keine Zeit diyor. Ich habe keine Zeit zaten kullanırsa özel bir durum zaten. Ich komm, ich komme nicht. Ich komme nicht. Gelmiyor. Ich komme nicht. Anladınız mı? Direkt uzun cümlelerde böyle net tam olarak neye cevap vermeyeceğinizi bilmiyorsanız kein mı keinen mı direkt özne yüklem nicht. Emir cümlelerine olumsuz yanıt vermek için. Komm mir mit, komm mit mir. Benimle gel. Nein. Hayır. Ich will nicht. Gelmek istemiyorum. Probier das mal. Bunu bir dene. Nein. Danke. Hayır. Teşekkürler. Nein. Hilf mir bitte. Lütfen bana yardım et. Ama burada bir emir var. Lütfen bana yardım et bak. Nein. Ich habe keine Zeit. Hayır. Vaktim yok. Hayır. Olumsuz. Yani emir cümlelerin hepsini hayırı bununla veriyoruz. Ama olumsuzlamayı nasıl yapıyorduk? Nicht ile yapıyorduk. Gelmiyor. Yapmayacağım. Cümle içinde nicht kullanımı. Aslında biz bunu Türkçe'de de yapıyoruz. Hayır kanka gelmiyorum uzatma ya. Hayır kanka sevmiyorum. Hayır gelmek istemiyorum. Bak istemiyorum zaten olumsuz. Bir de hayır diyoruz o zaman pekiştirme olarak kullanıyoruz. Nein dediği için virgül atıyoruz. Nein, das ist nicht richtig. Hayır bu doğru değil. Zaten das ist nicht richtig dediğimde olumsuz. Nein getirdiğinde pekiştiriyorsun. Nein, ich kann das nicht machen. Hayır bunu yapamam. Ich kann das nicht machen. Bunu yapamam. Bir de nein getirdiğinde bunu pekiştiriyorsun, vurguluyorsun. Nein, ich habe keine Lust. Canım istemiyor. Hayır, istemiyor. Ich habe keine Lust. İsteğim yok. Nein, ich habe keine Lust. Hayır, isteğim yok. Canım istemiyor. Pekiştiriyorsun. Aslında bunu Türkçe'de yapıyoruz. Geldik canımız ciğerimiz doch. Doch ise olumsuz bir soruya aksi şekilde cevap vermek için kullanıyoruz. Bakın olumsuz bir soruya. Olumlu sorudan bahsetmiyorum bu arada. Geliyor musun, gidiyor musun değil. Gelmiyor musun? Gitmiyor musun? Yemiyor musun? Ya sen hasta değil miydin değil. Hasta şey e, gelmiyor musun gibi olumsuz bir soru olacak. Cevap doch olarak başlayacak. Örneğin bist du nicht müde? Sen yorgun değil misin ya? Hani yorgun değil miydin ya? Doch, ich bin müde. Tam tersine yorgunum. Bak ters cevap veriyorsun. Doch, aksine. Ich bin müde, yorgunum. Hast du keine Zeit? Bak olumsuz. Senin vaktin yok muydu ya? Ha, yok diyordu ne oldu? Doch, aksine ich habe Zeit. Zamanım var. No. Hani şey gibi yo saçmalama oğlum. Doch, ich habe Zeit. Tam tersine vaktim var. Magst du keinen Kaffee? Bak keinen Kaffee. Olumsuz soru. Kahve sevmiyor musun? Doch, ich mag Kaffee. Aksine seviyorum. Anladınız mı? Pekiştirme. İlk kullanım alanı budur doch'un.
En kullanım alanı. Bir şey güçlü bir şekilde onaylamak, vurgu yapmak için. Örneğin, ich habe dir gesagt. Sana söylemiştim. Düz cümle. Ich habe dir doch gesagt. Lan sana söylemiştim ya. İki kere konuştuk biz bunu. Sen nasıl bilmiyorum diyorsun ya bana. Bak, ich habe dir gesagt. Sana söyledim. Ich habe dir doch gesagt. Sana söylemiştim ya. Üç kere konuştuk. Hatta dün telefonda da konuştuk. Ahmet de hatırlıyorsa geçen söylemişti. Yani sana bunu pekiştirdim. Söyledim defalarca. Das weißt du. Bunu biliyorsun. Das weißt du doch. Kanka bunu biliyorsun ya. Abartma bak. Üç kere çalıştığım konu. Bunu biliyorsun. Yalandan böyle yapıyorsun sen ya. Wir haben genug Zeit. Yeterince vaktimiz var. Wir haben doch genug Zeit. Yeterince vaktimiz var ya. Rahat ol oğlum. Daha buradayız. Dediğin kadar takıl. Sıkıntı etme yani. Gündelik hayatta kullanımı çok fazla. Cesaretlendirmek veya teşvik etmek için. Komm mit. Bizimle gel. Komm doch mit. Hadi ama oğlum. Kalk be, bizimle gel. Sıkılırsın burada. Versuch es. Bir dene bak. Versuch es. Bunu dene. Versuch es doch. Bir dene hadi ya. Oğlum iş bana güven bak. Gerçekten. Üç kere yedim oğlum. On numara tadı var ya. Sag etwas. Bir şey söyle. Sag doch etwas. Kanka bir şey söylesene. Bak kız yüzüne bakıyor lan. İki saat bir ton laf söyledi. Bir ağzını aç bir şey söyle. Hadi. Bak gaza getiriyorum. Sag etwas. Bir şey söyle emir. Sag doch etwas. Oğlum bak bir şey söylesene. Hadi lan. Boş boş bakma. Adam bu kadar laf söyledi sana. Bir cümleyi daha nazik hale getirmek. Daha çok emir kiplerini hani bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Sana içeri gel diyorum. Sert. Oğlum hadi bak baban gelecek, hadi içeri gel bak. Burada şey de vardı. Anne biraz daha oynayayım dese orada bir esneklik oluşuyor ya. O esneklik işte. Oğlum bak hadi otur ders çalış. Gözünü seveyim. Hadi otur ders çalış. Vallahi bak bir daha gelmem size ha. Bu doch bu anlam veriyor. Otur ders çalış emirdir. Kanka hadi otur lan. Şunu bitirek hemen gidelim hadi hadi. Bak vallahi çok zamanım kalmadı. Otobüsü kaçıracağım senin yüzünden. O, o uzun cümledeki anlamı doch veriyor. Setz dich. Otur. Setz dich doch. Otur lütfen. Bak oğlum oturur musun şuraya? Hadi hadi bir şey konuşacağım. Bak otur iki dakika sonra gideriz. Yani o emir var. Ama bunu yumuşatıyor yani. Komm rein. İçeri gel. Komm doch rein. Oğlum hadi içeri gel ya. Bak baban kızıyor. Karanlık olacak hadi. Anne tam bir saat tam on dakika daha on dakika sonra bekliyorum bak gibi. Hilf mir mal. Bana yardım et. Hilf mir doch mal. Bana bir yardım etsene be kanka. Şş, hadi hadi canım benim. Bak diyelim ki ben üstüm as, üstüm astıma diyorum ki ama kırmak da istemem. Hadi be bir yardım et. Hadi canım benim, hadi. Sen bana bir yardım et. Şu işi halledelim bitirelim hadi. Kısa kısa e, böyle bölünmeyelim. Sen iki dakika abine yardım et halledelim. Bak emir veriyorum ama karşı tarafı da kırmıyorum. Hani hadi canım benim hadi. Gel iki dakika şu işi halledelim. Min girizgahıdır yani. Şaşkınlık veya inanmama. Du hast es geschafft. Başardın mı? Doch. Cidden mi? Yani bunu şey gibi söylüyorum. Diyelim ki sınava gittin. B birini aldın soruyorum diyor ki Du hast es geschafft. Başardın mı? Doch. Bizim Türkçesi ne? Yemin et. Vallahi mı lan? O tepki yani. Doch. Cidden mi lan?
Er hat wirklich gewonnen. Gerçekten mi kazandı? Doch. Evet oğlum, ne sandın? Doch. Yaparız biz. Sie hat das nicht gesagt. O bunu söylemedi. Doch hat sie. Lan oğlum bir şey söyleyeceğim. Söyledim lan yoksa? Şş, doch hat sie? Yoksa? Ha? Şş, yoksa? Gibi. Yemin ederim.